Beyler, yeni güncellemeden sonra ilk 5 maçımızı atıyorduk ve maçımıza gelen Neon Herele'yi satarak bizi çok şaşırttı başta. Ondan sonra video kaydını açmak istedim ve adamın hile olduğunu herkes anladı orada zaten. Sonra biraz bir soru cevap yaptık. Aldım video kaydını da izleyin abi. Kanka dur, ölüp adamı izleteceğim. Dur, adamı izleteceğim. Kanka vurun beni, vurun.
Adam
Kanka beni vurun.
Bir düşman kaldı.
Bu ne oğlum?
Kanka bunlar da kötü amına. Sen de soru cevap yapabilir miyiz?
Soru ben banlanırım ama.
Yani banlanana kadar konuşalım.
Bile bile banlanabilirim.
Tamam mı? Sorularımı cevapla, sonra banlanırsın. Sen ne kadar aldın bu hileyi?
Hileyi ben almadım. Arkadaş hediye etti.
Peki ilk defa mı hile kullanıyorsun? Daha önce de kullanıyor muydun?
3 aydır kullanıyorum.
3 aydır kullanıyorsun ve banlanmadın hiç, değil mi?
Banlandım, açıyorum.
Ha, yeni hesap açıyorsun sürekli. Peki, normal oynadığın zaman Elon ne aynen?
Altın 3.
Böyle max ne kadar rankı gördün?
Yücelik 3.
Adamı izleteceğim, beni vur ya.
Yani bana garip geliyor. Oyunun algoritması saçma.
Bir düşman kaldı.
Oğlum izletemiyorum ki adamı, ölmüyorum.
Bak mesela ben şu an Immo 1'im.
Lobiye gelsene.
Kazandı.
Ekleyeceğim ben seni. Bir şey diyeyim mi? Free win amına.
<laughs> Spike Rush girdik.
Arkadaşlar kullanmayın. <laughs> Harbi Spike Rush'tı amına. Kanka o kullandığın hilenin sunucusu veya bir şey komünitesinde kaç kişi var?
Bakayım.
Cacım. <laughs> Hangi elolardalar genellikle?
1210. Evet. Immortal 2 var bir tane.
Immo 2. Bir tane mi var Immo 2?
Diamond 3 var.
Ha, hepsi yüksek elo takılıyor.
Bir tane Gümüş 2 var.
Peki şey soracağım sana. Banlandığın zaman nasıl High ban'ı kaldırıp tekrar hesap açıp girebiliyorsun?
Spoofer veriyorlar hilenin yanında.
Nasıl kullanılıyor spoofer?
Hileyi sana verdiklerinde ekstra bir spoofer veriyorlar. K ile giriş yapıyorlar.
Ben bunu mu sordum ama? Yani sen spoofer'ı yaptığın zaman High ban'ın kalkıyor. Yanlış anlamadım değil mi?
Evet.
Bu kadar basit mi bu işler yani?
20 dakikada kalkıyor.
20 dakikada ban'ın kalkıyor, yeni hesap açıp bir daha giriyorsun.
Evet.
Peki hiç böyle main hesap alıp ya da main hesap açıp ananı sikeyim. Main hesap alıp skin alıp kendi böyle main'inmiş gibi oynamak istemedin mi hiç? Hep mi hesap 3 aydır hesap alıp banlanıp bir daha açıyorsun?
Benim main hesabım vardı 8000 lira değerinde. Riot'unu banladı. Ama ben hile açmıştım. Sonra bilgisayarım bozulmuş. Yeni bilgisayar aldım. O bilgisayarda o hesapta hilesiz oynuyordum. Aynı IP olduğu için Riot beni hileden tekrar banladı. Ben geri döndüm hile.
Peki kullandığın hile kaç lira?
Bir haftalığı 19 euro. Bir aylığı 50 euro. Sınırsızı 90 euro.
Peki hesap boostluyor musun?
Hesap boostluyorum.
<laughs> Amına koyayım, ben de kendime alacakmış gibi soruyorum.
O arkadaş.
Para alıyor musun? Parayla boost yapıyor musun? Hı. O niye sana hediye etmiş de 20 euroluk ama?
Event varmış sınırsız hile bana bir tane bedava kedi. O kendine sınırsız almış. Ekstra key veriyorlarmış, bana verdi.
Yeni update geldi. Bu fixlenmemiş midir bu hile?
Fixlendi, sabah giremiyordum. Saat önce tekrar açıldı.
Sabah giremiyordun. Yani hileye mi giremiyordun, oyundan mı banlandın?
Hile açtım ama oyundan atıyordu işte, hile açılmıyordu.
Onu da çözmüş orospu çocuk. Okey, teşekkür ederim.